İnanılmaz felaket bir videoyla tekrardan karşınızdayım arkadaşlar. Görüyorsunuz, Squid Game adamın kıyafetini giydim arkadaşlar. Çünkü bugün Squid Game'de kullandıkları efsane arabaları kaçıracağız arkadaşlar. Bakalım nasıl gidecek, nasıl olacak, hep beraber göreceğiz. Yani Squid Game'e hazırlayacakları arabaları kaçıracağız arkadaşlar. Beğeni butonlarını unutmuyorsunuz. Dünkü videoda o kadar düşük beğeni gelmiş ki şu beğenileri bir on bin beğeni yapalım arkadaşlar. Dünkü videoda kimler girmiş videomuzu beğenmiş? İsmet yapıştırmış beğeni. Ufuk yapıştırmış beğeni. Arda yapıştırmış beğeni. Yavuz yapıştırmış beğeni ve en sonda Mehmet girmiş yapıştırmış beğeni, alkışlıyoruz. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun arkadaşlar. Yapıştırın beğenileri. Yorum kısmına da abi ismim bu, e, beğeni attım diye yazın ki sizi göreyim arkadaşlar. Yarınki videoda direkt sizin isminizi okumaya çalışayım. Şimdi Franklin evine geldim. Franklin evinde değişik şeyler oluyor arkadaşlar. Zaten ben Franklin'im. Elbise kıyafeti sadece değiştirdim. Bu kıyafetin içinde Franklin var arkadaşlar. Önce bizim evimden başlayacağız. Franklin'in evinden başlayacağız ve ondan sonra bakalım nere oldu. Oo, bu ev, ev nasıl değişmiş öyle? Ne yapmışlar bunlar ya? Polisler gelmiş. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Bunlar niye buraya doluşmuş böyle? Bak ya, kapıyı da kilitlemişler lan. Kendi... Neyse, merhaba, ben Franklin değilim. Abo, adam nasıl kapının önüne geçti ya. Şuradan geçelim o zaman. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Şuraya bak. Hadi burada kapı mı var? Aha. Ekstra kapı mı yaptılar buraya? Hadi canım. Aa, yemin ederim. Şuna bakar mısınız? Ekstra kapı yapmışlar. Buradan da buraya çıkıyoruz. Aha, orada da kapı var. Franklin evini ne yapmışlar böyle ya? Oo, değiştirmişler bak, yine halı falan koymuşlar. Yatak halen yukarıda. Kameralar falan var. Tamam, dışarı polis. Niye bu kadar polis buraya doluştu arkadaşlar? Yoksa Squid Game arabasını burada mı buldular? Franklin evinde Squid Game arabası mı var lan yoksa? Dur, burada da oda var. Dur buraya da bakalım. Bura nerenin odası? Dur bakalım arkadaşlar, hep beraber göreceğiz. Aha, girdim. Bu ne lan? Bu... Göremiyorum. Ha. Burası ne böyle? Kapı kilitli, giremiyorum. Burada müzik mi söylüyorlar arkadaşlar? Ayağında kondur. Neyse, söylemeye gerek yok arkadaşlar. Buradan çık. Çık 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 çık. Vay. Burada odalar var. Okey okey. Şuradan çıkalım arkadaşlar. Polis abla. Bak ben Franklin'im, Squid Game değilim ha, tamam mı? Sırf bu kıyafeti giydim ki Squid Game'deki arabaları yakalayalım diye. Çaktırmayın, tamam mı? Biliyorsunuzdur zaten büyük ihtimal. Şimdi buraya baktık, oraya baktık. Burada bir D J mi var? Ne alaka ya? Dur arkadaşlar, yukarı çıkıp yukarıya bakalım. Yukarıya hiç bakmadım. Selam aleyküm, aleyküm selam. Bu adamı orada konuşturuyorlar. Tamam, problem değil. Aa, içeride köpek var. İçeride de birileri var arkadaşlar. Güzelmiş. İçeri girelim o zaman. <gasps> Aa! Ne? Orada biri var. Dur dur dur. Çaktırmayın, çaktırmayın. Franklin olduğunu bilmiyor arkadaşlar. Aa, Squid Game.